Merhaba arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü hakkında diğer videomuzda bilgi vermiştik. Şimdi videomuz hakkında kazanım testleriyle konumuzu pekiştirmeye gayret göstereceğiz. Şimdi kazanım testlerinden devam ediyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti'nde Fatih döneminde ortaya çıkan aşağıdaki gelişmelerden hangisi Rönesans'ın gelişmesine katkıda bulunmuştur diye soru karşımıza çıktı. Rönesans hareketlerine baktığımızda İtalya'da ortaya çıkmış bilim, sanat, edebiyat alanındaki gelişmelere Rönesans adını veriyorduk. Rönesans'ın gelişmesinde özellikle Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un fethiyle beraber Bizans'tan kaçan bilim adamlarının İtalya'ya sığınması ve İtalya'da Rönesans hareketlerini başlatması etkili olmuştur. O zaman baktığımızda E şıkkı Rönesans hareketlerinin gelişmesindeki önemli bir etkendir arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda genelde en fazla kullandığımız cümlelerden, en fazla çözdüğümüz soru tarzlarından birisidir. Osmanlı Devleti'nde 15. yüzyılda gerçekleştirilen Mora'nın fethi, Kırım, Amasra, Sinop ve Otranto fetihlerinden hangileri Karadeniz'de hakimiyet kurmaya yöneliktir diyeceğiz. Şimdi Otranto fethine baktığımızda özellikle Fatih Sultan Mehmet vefat etmeden önce Otranto bölgesine Gedik Ahmet Paşa komutasındaki ordumuzu göndermişti. Fatih'in vefat etmesi üzerine 2. Beyazıt döneminde kardeşiyle yapılan Cem Sultan'la yapılan taht kavgaları sonrasında Gedik Ahmet tekrardan geri çağrılmış. Otranto bölgesi zayıf düştüğünden dolayı elimizden geri çıkmıştı. Şimdi tekrardan sorumuza döndüğümüzde Mora ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesi bizim açımızdan niçin önemliydi? Bizans'ın yeniden canlandırılma ümitlerine son verilmişti. İkincisi, Kırım, Amasra ve Sinop bölgesine baktığımızda Karadeniz'i Türk Gölü haline getirmek amacıyla yapılan faaliyetlerde o zaman baktığımızda 2, 3 ve 4. şıklar Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'de hakimiyet kurmasına neden olan fetihlerdir. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetmek istemesinde 1. Bizans'ın Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozması.
2. Bizans'ın Osmanlı Devleti'ne karşı oluşturulan Haçlı birliklerini örgütlemesi. 3. Avrupa'da başlatılan coğrafi keşiflere katılma düşüncesinin gelişmesi durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenemez demiş. İşte Fatih Sultan Mehmet döneminde diğer videomuzda baktığımız gibi özellikle Osmanlı toprak bütünlüğünü bozması, Bizans'ın Haçlı birliklerini örgütlemesi, şehzadeleri kışkırtması, Anadolu beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı örgütlemesi temel nedenlerdi. Ama Avrupa'da başlayan coğrafi keşifler İstanbul'un fethinin neticesinde değil, nedeninde değil, fetihten sonraki süreçte meydana gelen olaydı. Söylenemez dediğinden dolayı cevabımız da Bursa şıkkı olmuştur arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda İkinci Mehmet'in İstanbul'un fethi öncesinde gerçekleştirdiği aşaağıdaki hazırlıklardan hangisinin Avrupa'da merkezi krallıkların güçlenmesinde etkili olduğu ileri sürülebilir diyor. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik feodalite rejiminden, kavimler göçü sonrasında ortaya çıkmış Avrupa'da merkezi krallıkların gücünün kaybetmesinde etkili olmuştu. Özellikle Haçlı seferleri, daha sonra İngiltere ve Fransa'nın kendi arasında yapmış olduğu savaşlar ve yine İstanbul'un fethiyle beraber özellikle Urban tarafından yapılan büyük toplar sonrasında surların yıkılabileceğinin anlaşılması merkezi krallıkların güçlenmesinde, feodalite rejiminin ortadan kalkmasında etkili olmuştu. O halde baktığımızda Fatih döneminde merkezi krallıkların güçlenmesine surları yıkmak için büyük toplar döktürülmesi etkili olmuştur diyeceğiz. Bu yüzden sorumuzun cevabı C şıkkıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birinci öncülümüzde Candaroğulları Beyliği'ne son verilmiş, Sinop ele geçirilmiştir. İkinci öncülümüze baktığımızda Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan Trabzon fethedilmiştir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda Karamanoğulları Beyliği'nden Konya ve çevresi ele geçirilmiştir. Yukarıdakilerden hangilerinin Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanması için yapıldığı savunulabilir? Şimdi baktığımızda özellikle Anadolu Türk Siyasi Birliği için yapılan fetihler bizim açımızdan önemli. Bunun için Türk beylikleriyle mücadele edilip ya barış yoluyla ya da savaş yoluyla beyliğe toprak elde etmek Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin kanıtı olacaktır. Ama gayrimüslimlerle yapılan savaşlar Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için yapılan faaliyetler değil, Osmanlı Devleti'nin gaza ve cihat politikasıyla alakalı olan kısımdır.
O halde Anadolu Türk siyasi birliği sağlanması için savunulabilir dediğinde Candaroğulları Beyliği'nden alınan topraklar, Karamanoğulları Beyliği'nden alınan topraklar Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak amacıyla yapılan önemli faaliyetlerdir diyeceğiz. Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan Trabzon bölgesinin fethedilmesi Anadolu Türk siyasi birliğinin göstergesi değil, Osmanlı Devleti'nin gaza ve cihat politikasının net göstergesidir arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Fatih döneminde meydana gelen gelişmelerden değildir diye sormuş. Fatih döneminde Topkapı Sarayı yaptırıldı. Özellikle bir önceki videomuzda yine bahsetmiştik. Yıldırım Beyazıt döneminde cülüs bahşişi ilk defa verilmeye başlanmıştı. Fatih döneminde yasal hale getirildi. Müsaade sistemi uygulanarak Çandarlı Halil Paşa'nın mallarına el konuldu. Özellikle Tanzimat Islahat dönemlerinde müsaade sisteminin kaldırılmasıyla özel mülkiyet kavramı da yeniden canlandırılmaya çalışılacaktır. Bununla da ilgili bir detay bilgi verelim arkadaşlarım. Yine Fatih döneminde kardeş katli yasal hale getirilip merkezi otorite güçlendirilmeye çalışılmıştır. Kapıkulu Ocağı'nın kurulması Fatih Sultan Mehmet dönemi değil, 1. Murat döneminin önemli gelişmeleridir. O yüzden cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde Bizans'ı diriltme umutlarını yok etmeye yönelik bir girişimdir demiş. Bir önceki videomuzda yine çok detaylı olarak bahsettiğimiz kısımlardan Bizans'ın diriltilme umutlarını yok edebilmek amacıyla Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmiş, Mora bölgesi ele geçirilmiştir diyecektik. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Diğer bir sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi yükselme döneminde Osmanlı Devleti'nin dinsel farklılıklardan siyasi çıkar elde etmek için uyguladığı politikalardan biridir demiş. Şimdi Osmanlı Devleti'nde devşirme kökenlere öncelik verilmesi merkezi otoritenin güçlendirilmesine yönelik faaliyettir diyeceğiz. Bu gitti arkadaşlar. Ticaret yollarının denetim altına alınması o dönemde gümrük gelirlerimiz artmasına sebep olmasına rağmen Avrupalı devletler bu durumdan kurtulabilmek amacıyla coğrafi keşifleri yapmıştı.
İlerleyen dönemde bu coğrafi keşiflerde başımıza bela olacaktır. Yine baktığımızda Hristiyan dünyasındaki ayrılıkların artması için destek verilmesi dendiğinde bu bizim açımızdan doğru şıktır. Çünkü özellikle Fatih döneminde Venedik'e ayrıcalıklar verildiği gibi Kanuni Sultan Süleyman döneminde de Martin Luther'e el altından destek verilip reform hareketleri sonrasında mezhep savaşlarının sağlanmasıyla Avrupa işlerine kadar ilerlememiz de kolaylaşacaktır diyecektik. O halde baktığımızda Hristiyan dünyasındaki ayrılıkların artması için faaliyetler yapılması, destek verilmesi Fatih döneminde dinsel faaliyetlerden çıkar elde edildiğinin göstergesidir diyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mehmet döneminde Balkanlarda fethedilen yerlerden birisi değildir demiş arkadaşlarım. Yine her soruda bahsettiğimiz gibi Mora, Trabzon faaliyetlerini gördüğümüzde, Trabzon bölgelerini gördüğümüzde Bizans'ın diriltilme umutlarının sonlandırılması dedik. Bosna Hersek yine Fatih döneminde ele geçirilen topraklardır. Arnavutluk'ta İskender Bey'in isyanı üzerine Arnavutluk bölgesi tamamen ele geçirilmiştir. Fakat Fatih döneminde kuşatılmasına rağmen karalarda alamadığımız tek yer Belgrad Kalesi'ydi. Bu yüzden Fatih döneminde Belgrad Kalesi ele geçirilmemiş, Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı himayesine girmiştir diyeceğiz. Diğer bir sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti'nde Fatih döneminde kapitülasyon ve İstanbul'da elçi bulundurabilme hakkı elde eden devlet aşağıdakilerden hangisidir demişti. İstanbul Antlaşması'yla Venedik'e ayrıcalıklar vermiştik arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız, sorunun cevabı Bursa şıkkıdır. Sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisinin 2. Mehmet döneminde merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla yapmış olduğu çalışmalardan biri olduğu söylenemez demiş. Venediklere ticari ayrıcalıklar verilmesi demiş. Sarayda Türk kökenli sadrazamlar yerine devşirme kökenlerin etkinliğinin artırılması demiş. Padişahların divana başkanlık etme geleneğinin kaldırılması demiş. Saraya devlet adamı yetiştiren Enderun Mektebi'nin açılması, Fatih Kanunnamesi ile kardeş katlinin yasal hale getirilmesi sorumuzun şıklarıdır. Baktığımızda sarayda Türk kökenli sadrazamlar yerine devşirme kökenlilerin etkinliğinin artırılması doğru şıktır.
Padişahların divana başkanlık etme geleneğinin kaldırılıp bu saatten sonra divana sadrazamların başkanlık etmesi ve Divan-ı Hümayun'un doğrudan danışma meclisi niteliğine büründürülmesi Fatih dönemindeki önemli adımlardır. Merkezi otoritenin güçlendirilmesidir. Yine Enderun Mektebi açılmış, Fatih Kanunnamesi ile de kardeş katli yasal hale getirilip merkezi otorite sağlanmıştır diyeceğiz. O halde doğru şıkkımız Venediklerle yapılan ya da Venediklere verilen ticari ayrıcalıklar Fatih döneminde merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla yapılan faaliyetlerden değildir diyeceğiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin sonuçlarından biri değildir diye bir sorumuz var. Karadeniz ticaret yolunun ele geçirilmesi doğru şıkkımızdır. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin kesinleşmesi, bir bekleyelim arkadaşlarım, birazdan detaylandıralım. Merkezi krallıkların güçlenmesi az önce bahsetmiştik. Özellikle topların surları yıkabilmesi merkezi krallıkların güçlenmesinde etkili olmuştu. Bir önceki videoda feodalitenin güç kaybından konumuzdan bahsetmiştik. Osmanlı Devleti'nde yükselme döneminin başlaması ki Türk tarihi açısından önemli sonuçlarındandı. Osmanlı kuruluş dönemi sona ermiş, yükselme dönemi başlamıştı. Yine Ortodoksların koruyuculuğu Osmanlı Devleti'nin eline geçmişti. O halde baktığımızda İstanbul'un fethinin sonuçlarından biri değildir dediğinde Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin kesinleşmesi doğru şıkkımızdır diyeceğiz arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim döneminde Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları Beyliği'ne son verilmiş. Böylece Anadolu Türk Siyasi Birliği kesinlik kazanmıştır. Videomuz burada son bulmuştur. Dünya Gücü Osmanlı Devleti'ni size anlatmaya gayret gösterdik. İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlarım. Sizleri seviyorum.